Hop, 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 geldim. Geldim, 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 geldim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu aslan parçasının karnını doyuracağız. Bak görüyor musun nasıl aç? Günlük kaç gündür bende? 3 gündür bende. 3 gündür kendi elimle besliyorum. Bunu yapmak zor olmamalı. Yani bazı insanlar gerçekten tuhaflar arkadaşlar. Gerçekten tuhaflar. Onların yapmış oldukları hiçbir şeyi yani doğru bulmuyorum. Maalesef doğru hareket edemiyorlar. Bu biraz da beni üzüyor. Yani bu hayvan yürü desen yürümez. Uç desen uçmaz. Kafasını tutmaz. Yani halini görüyorsunuz dostlarım. Harbiden halini görüyorsunuz. Bak, bak. Şimdi bu hayvan bir kedi gelse bir şey gelse bu hayvan nasıl yapacak? Bak. Görüyor musun? Bazen çok sinirleniyorum. Gerçekten bazen çok sinirleniyorum dostlarım. Hani bilmiyorum ya. Diyecek bir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok. Vallahi billahi tillahi diyecek hiçbir şey yok. Ya beslemeyin ya. Vallahi billahi beslemeyin arkadaşlar ya. Gerçekten yani. Bu hayvanlar hastalandığında alıp bir köşeye atacaksanız beslemeyin kardeşim. Yok yani. Beslemeyin abi. Ya sana yemin ederim bak. 3 gündür 4 gündür kuşlarım biraz hasta. Yemin ederim belki inanmayacaksınız. Bazen gece yarısı 12'de 1'de kalkıyorum onlara bakıyorum biliyor musunuz? Gece saat 12'de geldim, kutunun içinde kapının önünde duruyor. Gece saat 12'de. Bir tane kedi gelse alacak, kapacak, yiyecek yani onu. Yazık değil mi? Belki hala mühleti var belli ki. Allah hala verdiği canı almamış. Kilo aldırttım onu arkadaşlar. Kilosunu milosunu aldım. Her gün düzenli bir şekilde yemeğini yiyorum. Boyun egzersizlerini yaptırıyorum. Düzelteceğiz Allah'ın izniyle. Yani bizim hedefimiz onu düzeltmek. Onu düzelteceğiz. Herhangi bir maddi değeri yok ama hiç fark etmiyor. İstiyorsa 1 milyon etmesin hiç fark etmiyor. Sonuçta Benim elimden yiyecek bir ekmeği varmış. Zaten büyük ihtimalle Allah da bundan dolayı bizim önümüze çıkardı. İnşallah yaptığımız günahların önüne geçer. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Her zaman da yapmaya devam edeceğiz. Her zaman da yapmaya devam edeceğiz. Kim ne yaparsa yapsın. İstiyorsa bütün dünya kötü olsun, hiç fark etmiyor. Ben iyi olmaktan vazgeçmeyeceğim. Bana zaten kötü olmak yakışmaz. Tamam, tamam, tamam. Benim de yani hayvan beni de benimsemeye başladı. Fırsatını fazla doldurmamaya çalışıyorum ama yine de istiyor eşek sıpası. Ağzı sürekli açık. <laughs> Yahu seni yerim. Yahu seni yerim. Seni dışarıya mı attılar lan? Seni dışarıya mı attılar lan? Eşek sıpası. Tamam, tamam, tamam. Gel, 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 gel. Bir sürü yem yedin lan. Bir sürü yem yedin. Suya mı geçelim? Bir saniye. Suyumuzu da hazırlayalım. Allah'ın izniyle iyileşecek benim aslan parçam, iyileşecek. İyileşecek. Biraz ateşi var ama o ateşi de düşürüyoruz. Yavaş yavaş. Tamam, tamam, tamam. Bekle, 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 bekle. Dur bakalım öyle. Dur bakalım öyle. Bismillah, bismillah. Şöyle alayım da abi. Abi yerinde durmuyor. Hayvan çok hareketli ya. Şöyle dur bakalım. Dur dur. Geçen ilk getirdikleri gün yemin içine girdi arkadaşlar. Orada kafasını koydu, yem yedi. Herkes de yoruma yazmış, bütün hayvanlar ölür demiş sendekiler. Ya o hayvan oraya o yemin içine kafasını soktu ya. Ve lukur lukur o yemi yiyor ya. Abi ben nasıl çıkarayım ki yani? Ben onu oradan nasıl çıkarayım ya? Ya benim vicdanım ona el vermez ki. O orada kendi başına yemini yiyor. Benim vicdanım nasıl el verecek de onu oradan çıkarıp bırakacağım. Doydun mu? Doydun mu lan sen? Sen doydun mu lan sen? Sen doydun mu lan sen? Sen şerefsiz. Sen doydun mu? <laughs> İyileşeceksin o. İyileşeceksin, iyileşeceksin. Sen doğru yerdesin. Sen merak etme. İyileşeceksin. Oh. Eşek sıpası. Oh eşek sıpası. Bak göreceksin. Sen doğru yerdesin. Yanlış kapıya bırakılmadın yani. Yanlış kapıya bırakılmadın. Hiç merak etmesin. Allah'ın izniyle onu zımba gibi yapacağım. Zımba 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 zımba. <laughs> İnşallah kör mör değildir. Bakayım şu gözlerine de. Ama kör olduğunu düşünmüyorum. Görüyor çünkü.
Gerekirse bir ömür bakacağız arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Gerekirse bir ömür bakacağız. Belki bir tane insana örnek olur. O da sokakta bir tane hayvan görür. Alır, iyileştirir. Ona can olur. Ufaktan ufaktan da kafasını düzeltmeye başladı farkındaysanız bak. İlk geldiğinde kafasını hiç kaldıramıyordu. Bak yavaş yavaş artık kafasını da kaldırmaya başladı. İlaç kullanmıyorum. Bak öncelikle onu söyleyeyim. Sallabaş şu an. Eğer sallabaş tedavisi yapmak isteyen arkadaşlar varsa kesinlikle bu tarz videolarımı izlesinler arkadaşlar. Hayvan sallabaş oldu diye hemen alıp bir köşeye atıp ölmesini beklemesin. İlk müdahale bak. O hayvanın gerçekten sağlığına kavuşmasını istiyorsanız bak görüyor musun? Bak yavaştan yavaştan bak kafasını kaldırmaya başlıyor. O hayvanın gerçekten iyileşmesini istiyorsan onu elle beslemen lazım. Gerekirse bir hafta, gerekirse 2 hafta, gerekirse 3 hafta, gerekirse bir ay. Onu sevgi iyileştirecek arkadaşlar. Onu iyileştirebilecek tek bir şey var. Senin ona vermiş olduğun sevgi. Ulan değil mi lan? Ulan değil mi lan? Ulan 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 ulan. Hani baba ya? Hani baba? Hani baba? Hani baba? Hani baba? Hani baba? Bu bana alışacak, göreceksiniz. Ben çağırdım mı yanıma gelecek. Benden yem isteyecek. Şu an zaten bir nevi beni annesi babası gibi görüyor. Çok da tatlı bir yavru. Allah'ın izniyle iyileştireceğiz onu. Allah izin verirse tabii ki. Ben elimden geleni yapayım. Takdir Allah'ındır. Bizlik hiçbir şey yok arkadaşlar. Bizlik hiçbir şey yok. Bu videonun sadece bu kuşa has olmasını istiyorum. Bu kuşa gerçekten sadece onun olmasını istiyorum. Diğer kuşların bu videonun içine girmesini istemiyorum. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Sanki bir tane gözü kör bu hayvanın, biliyor musunuz? Bakayım. Hayat çok tuhaf ya. Hayat gerçekten çok tuhaf. Bak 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 kursağa bak. <laughs> Kursağa bak, kursağa bak, kursağa bak. İkinci videoda da labozların arasında yakalamış olduğum kaçağı çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Gerçekten çok güzel bir şey oldu. Kursağını dikeceğim. Ondan sonra Allah'ın izniyle onu tekrardan sağlığına kavuşturacağız. Benim normalde benim videolarım normalde öyle olması lazım. Gerçekten benim normalde videolarım iyileştirici amaçlı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben Yani ben bu yola galiba bunun için girmişim ya. Ben öyle düşünüyorum. Bu hayvanlara ne bileyim bir nebze de olsa can olmak için. Onları iyileştirmek için, hasta olanları kurtarabilmek için. Ne bileyim ayağına ip dolanmış, gitmişim. Onu yakalamışım, ayağındaki ipi almışım. Ne bileyim sallabaş olmuş, getirmişim. Kendi elimle beslemişim, onu iyileştirmişim. Tabii böyle diyorum da bunları ben yapmıyorum arkadaşlar. Bunlar benimle alakalı olan bir durum değil. Ben kendimi yırtsam da eğer ki Allah istemese bunlar iyileşmez yani. İmkan yok, iyileşmez. Ama hiçbir şey tesadüf değil diye düşünüyorum. Gerçekten hiçbir şey tesadüf değildir. Eğer bir şey karşına çıkıyorsa orada vardır bir şey, bir hikmet vardır. Bu yüzden karşınıza çıkıyorsa onu kesinlikle alın. Alın, onu kesinlikle orada bırakmayın, onu alın. Onu alın belki.